Günaydın Mehmet.
Şükran, bak git konuş şunlarla, ben konuşursam çok fena olacak ha.
Ne oldu yine sabah sabah?
Ya daha ne olsun ha? Daha ne olsun? Ben bu yaşımda sabahın köründe kalkıp gidiyorum dükkanımıza. Erkenden açıyorum, ekmek paramızın peşinde koşuyorum. O damat olacak hayırsız salonun orta yerinde iki seksen yatıyor ya.
Aa, hala mı yatıyor? Ayol demin ben onu kaldırmıştım.
Zoruma gidiyor artık ya. Vallahi torunumun öksüz kalmayacağını bilsem şöyle bir on on beş yılı göze alırdım ha.
Tövbe de Mehmet, tövbe de sabah sabah Allah aşkına. Sinirlenme bu kadar, giderler yakında.
Be, giderlermiş. Çocuk mu kandırıyorsun sen ya? İki ay oldu, iki ay. Ya altı boğazdan beşe düştük diye sevinirken Hülya Hanım bir de tuttu, kocasını getirdi. Yaş oldu elli küsür, biz hala sekiz kişiye bakıyoruz ya.
Günaydın anne.
Günaydın kızım.
Günaydın baba.
Bıktım artık tek kişilik yatakta iki kişi yatmaktan ya. Ev B B G evi gibi. Her yerde birileri var. Evet, üstelik kimse de eğlenmiyor. Benim derhal ayrı bir eve çıkmam lazım abla. Abla, sen niye tavana bakıyorsun?
Düşünüyorum.
Ne düşünüyorsun?
Of, of Defne ya, ne yapacağım ben? Cevap verilmeyi bekleyen bir evlenme teklifim var.
E hani evet diyecektin?
Evet diyeceğim ama gönül rahatlığıyla diyemiyorum ki. Bütün gece babamın tepkilerini düşündüm.
Babamın tepkilerini düşünerek varacağın tek yer bin dokuz yüz ellili yıllardır abla.
Tankut çok sıra dışı biri. Şimdi ne beni istemeye gelir ne de düğün yapar. Üstelik de ressam. Yani annem babam için işsizin teki.
Vallahi abla, bence bu durumda babam kesinlikle veto hakkını kullanır.
Bence de.
Olsun. Sen de evlenme niyetinin üstünde hiçbir değişiklik yapmadan köşke geri gönderirsin.
Aman Mehmet, varma sen çocukların üstüne. Ebediyen burada kalacak değiller ya.
Merak etme baba. En yakın zamanda taşınırız.
Hayır, ben burada kalmanıza bir şey demiyorum. O Kadir'in çalışmamasına kızıyorum. Sen çalışıyorsun, ben çalışıyorum. Kocan maşallah bir elinde cımbız, bir elinde ayna, umurunda mı dünya?
O da çalışıyor baba. Ramazan'da mahalleye korsan davulcu girmeseydi durum çok farklı olacaktı.
Tabii tabii canım. Hep o korsan davulcu yüzünden zaten. Yani o olmasaydı siz şimdiye çoktan Miami'de ev tutup Amerika'ya gitmiştiniz bile.
Mehmet, sen dükkana gitsene, geç kalıyorsun. Rahat bırak kızı.
Davulla tokmakla olmaz bu iş, tamam mı? Girsin bir işe, adam gibi maaşla çalışsın.
Tamam baba, söyleriz.
Söylemeyeceksiniz efendim, söylemeyeceksiniz. Israr edeceksiniz. Alın şu gazeteyi.
Ne yapacağız bu gazeteyi?
Burada iş ilanları var. Eğer o damat akşama kadar bu işlerden birine girmezse kesiyorum ekmeği suyu, tamam mı? Bundan sonra deniz fenerinden geçinirsiniz.
Ay Hülya. Hülya Allah aşkına. İçim ezildi çocuğum, bir de sen başlama lütfen.